İdris Hocam, toplumda bağımlılıklar konusunda gözlemlediğiniz temel ihtiyaçlar nelerdir?
Temel ihtiyaç öncelikle gerçeklik algısından asla kopmamaktır. Çünkü biliyorsunuz bağımlılık gerçek dışı bir tutkunun, hazın vücutta ve hayatta sürekli hale getirilmesi eğilimidir. Peki biz bunun karşısına neyi koyuyoruz? Mesela sağlıklı yaşamı koyuyoruz, sporu koyuyoruz. Sporda gerçekten bir bağımlılık var. O bağımlılık bize ne sağlıyor? Endorfin, dopamin sağlıyor. Ama biz bunu uğraşarak yapabiliriz. Nasıl bir gerçeklik? Mesela ter dökme gerçekliği. Hani diyorduk ya emeksiz yemek olmaz diye. Ama bunun yerine örneğin bir kimyasal ilaçla ne yapıyorlar? Onu hemen alıp endorfin ve dopamini suni bir şekilde yapmaya çalışıyorlar. Mesela tatlandırıcılar gibi değil mi? Suni beslenme aletleri de var şu anda dünyada. Ben diyorum ki işte bizim en büyük ihtiyacımız gerçeklik algısından kopmamak. Yani olguyu algı haline getirmek. Ama ne yapıyor bağımlılık? Algıyı olgu haline getiriyor. Mesela halüsinasyonlar görüyor. O kimyasalları kullanan, uyuşturucuyu kullananlar kendilerini bir havuzda görüp onuncu kattan aşağı atanlar var. Çünkü niye? Algı olgunun önüne geçmiş. Ama onun yerine ne yapmalıyız? Gerçek hayatın içinde kalmalıyız. Toplumsallaşmalıyız. Yalnızlaşmamalıyız. Bir arada yaşamalıyız. İnsan sosyal bir varlık. Sosyalleşmeli. Neyle? İçindeki güzelliklerle. Mesela ben neyi çok seviyorum? Top oynamayı çok severim. O yüzden düzenli olarak arkadaşlarımla kırk yaşına geldim, hala top oynarım. Bir top gördüğümde hemen arkasından koşmaya çalışırım. O benim gerçeklik algım. O bende bir haz oluşturuyor, mutluluk oluşturuyor ve insan o duyguyu istiyor. Dolayısıyla benim bu soruya cevabım gerçeklik içerisinde kalabilmek ve gerçeklik üzerinde iş üretebilmek diye düşünüyorum.
Kısaca boşluğun olduğu yere bağımlılık girer diyebilir miyiz hocam?
Tabii ki hayatta boşluğu her şey doldurur. Peki o her şeyin içine neyi koymalı? İyi şeyleri koymalı. Eğer siz kitap okumayı seviyorsanız kitap okuyarak o boşluğu doldurur. Spor yapmayı seviyorsanız sporla. Ama bu olmazsa bağımlılık onu doldurur. Ya alkol doldurur, ya kumar tuzağı doldurur veya sigara doldurur. Ben şu anda ellerimi kullanıyorum değil mi? Konuşurken. Eğer bende bir bağımlılık hali olsa sigara meyili oluşurdu. Bak ben bunda kavramları düş- düşünürken beynimde vücudum kendince bir şekil üretiyor. Bu bile bir bağımlılık ama nasıl bir bağımlılık? Güzel bir bağımlılık. Yani gerçeğin içerisinde güzel şeylerle dolduracağız hayatımızı.
Evet hocam, çok güzel söylediniz. Teşekkür ediyoruz.
Umarım faydalı olur. Hürmet ederim.
Sağ olun.